Sayın Valim, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, değerli protokolüm ve saygıdeğer misafirlerimiz. Bakanlığımızın yaptığı düzenleme ile Haziran ayının ilk haftası Hayat Boyu Öğrenme Haftası olarak belirlenmiş. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında, e, çeşitli etkinliklerle kutlanmaya başlamıştır. Hayat Boyu Öğrenme Haftası'nda eğitim öğretim faaliyetlerinin tanıtılması, hayat boyu öğrenme kültürünün genişletilmesi, tanıtılması ve yaygınlaştırılması açısından son derece önemli gördüğümüz bu hafta hayat boyu öğrenmenin her zaman, her yerde, herkes için eğitim anlayışının yaygınlaşması için önemli bir fırsat olmuştur. Halk eğitim merkezlerimiz her geçen gün artan kurs sayısı ve eğitim olanaklarıyla halkımızın yanındadır. yetmiş üç alanda ve altı yüz on altı kurs çeşidimizle tüm paydaş ve kurumlarımızla birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Sayın Valimiz ve Milli Eğitim Müdürümüz başta olmak üzere öğrenmeyi hayatın en önemli işlevi olarak gören ve bizlerden desteklerini esirgemeyen tüm kurumlarımıza teşekkür ediyorum der, hoş geldiniz diyorum.
Sayın Müdürümüzün ifade ettiği gibi halk eğitimi merkezlerimiz her geçen gün artan kurs ve eğitim olanaklarıyla halkımızın yanındadır. Hayat boyu öğrenme faaliyetleriyle hayatına dokunduğumuz her bir vatandaşımızın duasında olmak ve sevincine ortak olmak bizim en büyük ödülümüz.